Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu reklamdaki adamı çok beğeniyorum.
Hangi reklamdaki?
Biraz önce vay böyle yapıyor. O böyle yapınca ben hemen böyleyi merak ediyorum.
Berna'cığım biz bence şu anda ötüyoruz tatlım.
Alo? Alo?
Alo.
Buyurun.
Alo, merhaba merhaba, nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok iyiyim, çok iyiyim. Ben size çok aşığım. Çok seviyorum. Her şeyinizi biliyorum.
İkimize birden mi aşıksınız aynı anda?
Evet, evet, iç çamaşırıma bile adınızı yazdırdım.
Aha! Hangimizin adını ne tarafa yazdırdınız?
Sol popoma Handa, sağ popoma Barna.
Çok etkileyici. Ortadan gidiyor diyorsunuz.
Hayra alamet hiç.
Evet, evet.
Hayırla şer gibiyiz yan yana.
Kaç yaşındasın bakayım sen?
15,5.
Annen evde mi?
Hayır, çıktı, işe gitti o.
Ha, sen böyle hemen telefonun başına mı geçiyorsun?
Evet. Kendime Hacı Şakir de aldım.
Hacı Şakir mi aldın?
Ortasına kolunu soktun herhalde.
Peki Hacı Şakir alınca yanında kimi verdiler sana?
Sizi.
<laughs> Evet, evet, yazık.
Ay, hayal dünyasında yaşıyor değil.
Şimdi bu hayallere girelim. Genç ergenlerin böyle kendilerinden büyük yaştaki kadınlara olan düşkünlüğüne ne denir?
Hı. Hı. Ne denir?
Ay niye sen hiçbir şey bilmiyorsun?
Ben bilmem de annem söylüyor.
Ben söyleyemem.
Kadınların genç erkekliğe düşkünlüğüne pedofili deniyormuş.
Tatlım, o başka bir şey, o başka bir şey de.
Sen bir sus bakayım, dur.
Evet, biraz büyüklerin konuşurken sus.
Ben, evet, evet.
Hı.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani tecrübe diyorum canım.
Tecrübe seviyorlar.
Evet, tecrübe seviyor diye düşünüyorum. Çocuk ne uğraşacak ama.
Yok bence ne biliyor musun? Ben sana kolay yoldan söyleyeyim.
Söyle canım.
Bunlar kendilerinden, evet, kendilerinden büyük ablalar kolay
Bugünün en bilenini sen ilan ediyorum. Bugün ben uyuyorum.
Bir şey isteyebilir miyim lütfen?
verir diyorlar.
Bir şey istemek istiyorum.
İste.
Bir sus, bir sus, sus. Bir sus, sus bir dakika.
Bana bir kere
Ne verir dedi?
Ya şimdi bu küçük çocuklar, küçük erkek çocukları büyük kız çocukları kolay verir diye düşünüyorlar.
Evet. Ay verirse biraz versin de gidip de 15 yaşındaki çocuğa mı verecek ay?
Ama işte o onu düşünemiyor ki. O onu düşünemiyor. Ne vereceğini bile bilmiyor ki. 15 yaşındaki bir çocuk ne bilebilir ki ilişkiler hakkında?
Şş, sor yavrum, sor. Sor çocuğum.
bir şey soracağım.
Sor yavrum.
Benim için Berkcangil sizi seviyoruz der misiniz?
Berkcan Gil.
Evet.
Ha.
Anangillere de selam söyle Berkcangil.
Benim adım Berkcangil.
Mertcangil.
Berkcangil.
Karar ver.
Berkcangil.
Berkcan.
Berkcangil.
Berkcan Gil. Dur ama bir sus söyleyeceğiz. Berkcan Gil seni
Benimle alakası yok.
Sevebiliriz.
Aa!
Berkcan herhalde öyle gitti.
Bu sabah tekerleri galiba yanlış saatte yayınlanıyor. Gece tekerleri mi yapsak acaba?
Bence de. Zaten yarın bir daha yayınlanamayacakmışız gibi bir hissiyata da kapıldım.
Vallahi hiç belli olmaz tatlım. Bütün kanallarda böyle acayip "Aa, bunları nasıl alırız filan diyebilirler. Biz bence bugün rakamları düşünelim.
Ya ben senin en çok hayal gücünü sevdim Hande.
<laughs>